Haberiniz var mı bölümündeyiz. Bu bölümde biz size ev bütçenizi etkileyecek konularla ilgili haberler verip bunlarla ilgili de pratik, uygulanabilir, basit ipuçları vermeye çalışacağız. Evet, haberiniz var mı? Elektriğe zam geldi, doğalgaza zam geldi. Burada zammı biz yapmadık ama bana bakmayın bu konuda. Ama bu konuyla ilgili neler yapabileceğimizle ilgili çok kısa hemen hazır olun, pratik ipuçları vereceğim ben size. Öncelikle elektriğe yüzde dokuz nokta elli yedi yani yüzde on civarında bir zam geldi. Evimizde elektrik bütçesi önemli bir konu. Burada ilgili ne tasarruflar yapabiliriz? Hemen ben size dört şey söyleyeceğim. Birinci olarak televizyonumuzun, bilgisayarımızın fişlerini çekerek ya da düğmesine basarak kaparsak böyle uzaktan kumandayla kapatmak yerine çok daha tasarruflu oluyor. İkinci olarak çamaşır makinemiz, çamaşırları yıkarken otuz derecede yıkar isek çok daha tasarruflu oluyor. Üçüncü olarak elektrik süpürgesinde sıkça değiştirirsek içindeki e, toz torbasını, burada da çok tasarruf sağlayabiliyoruz. Emme hızı daha iyi oluyor. Bir de tabii bütün ev halkı ışıkları kapatırsa bu çok önemli elektrik kullanımı için. Evet, gelelim doğalgaza. Doğalgazda da yüzde on iki nokta yirmi sekiz ile on dört nokta otuz beş arasında bir zam var. Doğalgazın zammı ile ilgili hemen evimizde neler yapabiliriz? Onun ben müjdesini vereyim size. Öncelikle evin ortalama sağlıklı ısısı yirmi derece. Yani yirmi derecenin üstünde olmasına gerek yok. Burada da bunu muhafaza etmek için öncelikle kapılar, pencereler, izolasyon var mı? Yoksa bir müddet burada sünger kullanabilirsiniz. Eskilerden de yaptığımız gibi. Burada ısıt, radyatörlerin önünde perdelerin, mobilyaların olmamasına dikkat edin. yüzde on beş daha fazla arttırıyormuş bu elektrik, e, pardon doğalgaz kullanımını. Doğalgaz kullanımında ayrı önemli bir konu da perdelerimizi güneş çekildikten sonra kapatmak. Bu da evin ısısını koruyor. Evet, esas başka bir ben size ipucundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu evimizdeki enerji harcamasını yüzde otuz kısabiliriz. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle bir enerji toplantısı yapın evde, çocukları alın, masanın etrafında oturun ve deyin ki bizim elektrik faturamız budur, bizim doğalgaz faturamız budur. Diyelim ki biri yüz lira, diğeri de yüz elli lira. Bunu azalttığımız her e, lira e, sana harçlık olarak gidecek diyeyim. Diyelim yüz lira geliyor faturanız. yüz lira yerine doksan lira getirebilirseniz evde on lirayı çocuğunuza harçlık olarak verin. Bakın bakalım o ışıklar kapanıyor mu? Burada elektrik daha az harcanıyor mu? Evet, tasarruf zamanı, dönem tasarruf dönemi. Aman dikkat.